Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Past Simple Tense'ı yani dili geçmiş zamanı işleyeceğiz. Bu zamanı geçmişte bir olayı yaşayıp bitirmişsek onu anlatırken kullanıyoruz. Cümle yapımız subject artı verb şeklindedir. Eğer fiilimiz düzenli bir fiilse sonuna ed takısı gelir. Düzensiz bir fiil ise cümleye fiilin ikinci halini getiririz. Cümle yapımıza bakalım. Olumlu, olumsuz ve soru cümlelerinde kullanıyoruz. Düzensiz fiillerde fiilin ikinci hali gelir demiştik ama bu sadece olumlu cümlelerde. Eğer olumlu cümle kullanıyoruz ve fiilimiz düzensiz ise fiilin ikinci hali, olumsuz ve soru cümlelerinde ilk halini kullanıyoruz. I came. Geliyorum. He came. You came. Olumsuz cümlede gördüğünüz gibi came, olumsuz cümlede gördüğünüz gibi fiil ilk haline geri dönmüş. Geniş zamanda nasıl I do, I does kullanıyorduk? Geçmiş zamanda da did kullanıyoruz. Olumsuz yaparken I didn't come. Gelmiyorum. He didn't come. Gelmiyor. They didn't come. Onlar gelmiyor. Soru cümlesinde ise did başa geliyor ve yine fiil birinci halde kullanıyoruz. Did I come? Geliyor muyum? Did she come? Geliyor mu? Did we come? Geliyor muyuz? Şeklindedir. In 2010, the company employed 50 workers. In 2010, 2000 yılında, the company, şirket, employed, istihdam etti. 50 workers, 50 işçi. 2010 yılında şirket 50 işçi istihdam etti. They hired him for the summer. Hired gördüğünüz gibi ed takısı almış, yani düzenli bir fiil. They hired tuttu. Him, onu. For the summer, yaz için. Onu yaz için tuttu. Did I lose weight? Did lose verdim mi? Did lose verdim mi? I ben, weight kilo. Ben kilo verdim mi? Did you forget your identity card? The office. Did forget unuttun. You sen. Your identity card kimlik kartını. The office ofiste mi? Sen kimlik kartını ofiste mi unuttun?
He didn't shake my hand yesterday. He, o. Yesterday, dün. Didn't shake my hand. Benimle tokalaşmadı. O dün benimle tokalaşmadı. I didn't change my shoes. I, ben. Didn't change, değiştirmedim. My shoes, ayakkabılarımı. Ben ayakkabılarımı değiştirmedim. Gördüğünüz gibi olumsuz cümlelerde ed takısı da almamış. Fiilin ikinci hali de kullanılmamış. I played football when I was young. I played, oynadım. Football, futbol. When I was young, gençken. Gençken futbol oynadım. Samuel tried to do his best during his first day on the job. Tried to do his best during, elinden gelenin en iyisini yapmaya çalıştı. His first day, ilk gününde. On the job, işteki. Samuel işteki ilk gününde elinden gelenin en iyisini yapmaya çalıştı. He said sorry to me this morning. He said, söyledi. Sorry to me, bana özür dilediğini. This morning, bu sabah. Bu sabah bana özür dilediğini söyledi. I was so tired yesterday, I slept for 10 hours last night. I was tired, çok yorgundum. Yesterday, dün. I slept, uyudum. For 10 hours, 10 saat. Last night, dün gece. Dün çok yorgundum. Dün gece saat 10'da uyudum. Samantha flew to Hong Kong on business on Tuesday. Samantha flew, Samantha uçtu. To Hong Kong, Hong Kong'a. On business on Tuesday, salı günü iş için. Samantha salı günü iş için Hong Kong'a uçtu. I heard what you said. I heard, duydum. What you said, ne dediğini. Ne dediğini duydum. Mr. Johnson sold his car to me. Mr. Johnson, Bay Johnson. He sold car, eski arabasını. To me, bana, sold, sattı. Bay Johnson eski arabasını bana sattı. My hand is aching because I wrote about 50 emails today. My hand is aching. Elim ağrıyor. Because, çünkü. Today, bugün. I wrote, yazdım. About 50 emails, 50 e-posta. Elim ağrıyor çünkü bugün 50 e-posta yazdım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere.